Senin de söylediğin gibi Trabzonspor'da bir sakatlık şoku yaşanıyor adeta. Trabzonspor Sağlık Kurulu Başkanı Ahmet Beşir yaptığı açıklamada Uğurcan Çakır, Stefan Savic, Arseni Batagov ve Mustafa Eskihellaç'ın Galatasaray ile oynanan kupa maçında bir sakatlık yaşadığını ve bu sakatlıklardan dolayı Bodrum F K ile deplasmanda oynanacak olan maçta forma giyemeyeceklerini açıkladı. Henüz bu sakatlıklarla ilgili detaylı bir açıklama yok. Sadece oyuncuların e, sakatlandığına dair bir ifade yer aldı. Bu oyunculardan Mustafa Eskihellaç'ta kas zorlanması meydana geldi. Diğer oyuncularla ilgili özellikle Arseni Batagov'un e, sağ bacak üst bölgesinde bir yaralanma oldu. Uğurcan Çakır zaten maçtan önce ısınma hareketleri sırasında dizinde ağrı hissetmişti. İğne tedavisiyle zor, zor da olsa maça çıkmıştı. Stefan Savic'in de önceden gelen bir sakatlık durumu vardı. Hatta Fatih Tekke Hoca yaptığı açıklamada şu an oynaması normal gözükmüyor ama çok oynamayı istediği için forma şansı vereceğiz. İşte bu futbolculardan özellikle Stefan Savic ve e, Batagov'un en az iki hafta süreyle sahalardan uzak kalması bekleniyor ki bu da aslında bir anlamda neredeyse sezonu kapattıklarına işaret ediyor ama tabii bu durum değişkenlik gösterebilir. Belki son maça yetiştirilebilir durumları söz konusu. Mustafa Eskihellaç ve e, Uğurcan Çakır'ın ise Bodrum deplasmanında forma giyme ihtimali bulunmuyor. Bir sonraki maçta yani Samsunspor karşısında oynama ihtimalleri bulunuyor. Daha öncesinde Enis Destan bir sakatlık yaşamış, sezonu kapatmıştı. Yine Hüseyin Türkmen, Onur Alp Çevikkan ve Ahmet Doğan Yıldırım da yaşadıkları sakatlıklar nedeniyle sezonu kapatan isimler arasında yer alıyordu. Bu sezon sakatlıklar gerçek anlamda Trabzonspor'un belini bükmüş durumda Kerem.